Ölüyorum ben.
<laughs> Gidek diyordunuz abi 100 metreye.
Ben Nur abi arayla.
Son 100.
Daiwa makine istiyordu.
Şeyle, drone'la göndersin. <laughs>
Rekor geliyor diyebilir miyiz abi?
Orijinal.
Ben çok yorulmuş olabilirim ya, bilmiyorum.
İkili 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 orijinal. Oo, üçlü
Ee,
Üçlü üçlü.
üçlü.
Oo.
Abi şunu bir gösterir misin? 3 tane orijinal.
üçüncü canlı olarak atın.
Çok güzel.
Üçüncü erkek.
Vallahi çok güzel.
Rekor, ben demedim rekor geliyor.
Erkek dişlerin arkasındaymış abi. Onları kovalıyor.
Ben bıraktım zaten.
Son.
En son üçüncü at abi gelen gitti.
He.
Yorulmakta haklıymışsın Nazmi abi.
Yakın çek.
Ama Halit abiye laf atmaksa.
Ya bir de boş çıkarsa sen o zaman gör.
<laughs> Aynen.
Vallahi en başta vardı. Bu ne ya?
Var var balık var.
Var var.
Geliyor ama ne bu?
O orijinal mercan. Ben gördüm. Orijinal mercan.
Yok ya.
Pinco mercan.
Oo güzel ama.
Gözleri şişti hayvanın.
Büyük kocaman ya.
Hayvan öldü.
Gözlerine bak Adem abi, ne oldu hayvanın?
Abi çok derinden geliyor ya. Basınç yedi o, vurgun yedi o.
Oo, hala basıyor ha.
Oo büyük güzel.
Güzel bak, güzel. Bu da rekor abi.
Eline sağlık abi, çok güzel.
Orijinal bak geldi. Orijinal abi orijinal.
Ya.
Oh işte bu ya.
Adem abi.
Yaldır yaldır görüyor musun abi maşallah.
İşte bu abi, işte bu.
Şu güzelliğe bakar mısın ya? Şu rengin asaletine bakar mısın?
Acayip.
Hayvan az önce 100 metredeydi.
Hayvan şu an diyor ki ne oluyor diyor ya.
Hayırdır dedi, ne oluyor?